Mevlam kabul eylesin. Birazdan kılacağımız cenaze namazlarımızı, edeceğimiz dualarımızı Rabbim inşallah Ayşe hanımefendi annemizi ve abimizin Allah onların affına, Cenab-ı Allah hepsinin kurtuluşlarına, onların şahsında hepimizin inşallah günah inşallah. Küçükçekmece Belediye Başkanımız Kemal Çebi ve Çebi ailesi adına, Kral ailesi ve Yılmaz ailesi adına bu güzel camiye teşrif eden, ailelerin acısını paylaşan, onlara sabır dileyen herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Allah hepinize Ahmet Kral hocamız buradalar, tezkiye konuşmalarını kendileri yapacaklar hocam.
Değerli cemaat-i Müslümin, bugün burada kalbimiz hüzünlü, gözlerimiz dolu bir şekilde son vazifemizi yapmak üzere durmuş vaziyetteyiz. Rabbim merhum ve Allah burada şehadetlerimizle son dakikalarda yanında olan kulların şehadetiyle
Allah Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyiteler için duaya uyduk, hazır olan imama her kişi yerine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mezarlığı bizimle kalışık önce veya biz alıyorsunuz. Akabinde hanımefendi ailesi alıyorsunuz. Kendisine mezarlığı Kanarya, Kanarya aile kabristanlığı.
Hangisini önce?
Abi biraz.
Aslanlar.
<laughs>